Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Sinan ve bugün çok heyecanlıyım. Çünkü bugün yanımda çok saygıdeğer bir konuğum var. Galatasaray'ın head coach'u Yakup Sekizkök. Yakup Hocam, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim Ömer, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Sizi kanalımda konuk ettiğim için çok mutluyum.
Hmm, evet.
Çok sevinçliyim gerçekten.
Tam spor, basket oynarken arada güzel bir mola oldu bana da.
Evet.
Ben de teşekkür ederim davet ettiğin için.
Bir şey değil. Bir şey değil hocam, ne demek. O zaman arkadaşlar ilk sorumla başlıyorum. Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde gerçekten rüya gibi bir sezon geçirdiniz bence.
Hı hı.
Benim için kupanın ikinci favorisi Tenerife'yi bence gayet net bir oyunla geçip finalde Malaga'ya yenildiniz.
Hı hı.
Gerçekten çok güzel bir sezon oldu Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde. Ama ligde hedeflediğiniz pozisyonda bitiremediniz.
Evet.
Gelecek sene bunun hakkında nasıl önlemler almayı planlıyorsunuz?
Evet. Dediğin gibi Şampiyonlar Ligi'nde sezon rüya gibi geçti ama son finali kaybedince o kabus oluyor. Daha önce ben bunu Efes'te de yaşamıştım. CSKA'ya karşı Baskonya'da kaybedince biz şampiyonluk gelene kadar o 2 yıl araya da pandemi girmişti. O 2 yıl finalle tekrar yükselip kupayı kaldırana kadar o kaybettiğin maçı unutamıyorsun. Bizde de şu an öyle bir final kaybetmenin bir travması var. Bunu telafi etmek için daha iyi bir kadro kurmak üzere tabii kolları sıvadık. Ligde senin de bahsettiğin gibi bizim hedefimiz ilk 4-5 içerisinde bitirip önce basketbol Süper Lig'de yarı final, playoff'ta yarı final oynamak, sonra belki hedef büyütmekti. Aynı Şampiyonlar Ligi'nde olduğu gibi. Fakat o hedefimize ulaşamadık. Hem Final Four öncesi sakatlıklar sebebiyle bazı oyunculara çok yüklenmiş olmamız, Final Four öncesinde bir iki Türkiye Ligi maçında artık enerjiyi biriktirmek, saklamak zorunda olmamız bizim ritmimizi kaybetmemize sebep verdi. Bazı oyuncularımızın ligde çok ihtiyacımız olan bazı oyuncularımızın, onlara çok ihtiyacımız vardı ama konsantrasyonlarını, performanslarını Şampiyonlar Ligi'ne aktardılar ve oraya konsantre oldular ve ligde hiç beklediğimiz oyunu, verimi alamadık.
Bir de sezon içi sakatlıklarla boğuştu Galatasaray.
Ya evet, yani o
Otis Livingston özellikle çok fazla verim alınan bir oyuncuydu. Onun sakatlığı tabii ki sezon içinde çok etkiledi.
evet. Yani Otis bizim için çok değerliydi çünkü hem lig hem Şampiyonlar Ligi her antrenman, yani hiçbir şey ayırt etmeden %100'üyle oynayan bir oyuncuydu. Onu çok aradık. Onun yerine gelen Wallace da, Tyrone Wallace da bir sakatlık geçirdi. Tam Final Four'dan önce tam kapasite olmadan döndü. Rob Gray dönemedi. Yani bizim için değerli isimlerdi. Yani tam kadro olsak ben finali de kazanacağımızı düşünüyorum. Süper Lig'de de daha başarılı olacağımızı düşünüyorum. Çünkü hep Beşiktaş'a karşı da 3. periyodun ortalarında orada ikinci bir hamleyi yapamayıp maçı kaybettik. Yani tam kadro olsak kenardan bir guard daha, bir skorer daha getirebilseydik oyuna Farklı olurdu maçın seyri. Buna eminim. Maçların seyri. Şimdi transfer dönemindeyiz. Memnun olduğumuz oyuncularla sezon şeyi yeniledik, kontrat yeniledik. İzundu'yla da aslında kontrat yenilemek istedik ama o kontratını, bizdeki kontratını dörde katlayarak Euroleague'e gitti. Yani kendisi için bir avantajlı, hem maddi olarak hem pozisyon olarak avantajlı bir durum elde etti. Onu bu bütçelerle tutma şansımız yoktu. Fakat onun yerine de çok genç, daha da potansiyel olan, daha genç, daha potansiyel yeni bir isim ekledik. Bishop. Ayrıca Türkiye Ligi'nin en iyi uzunlarından birini aldık. Şampiyonlar Ligi tecrübesi olan, daha önce de çalışmış olduğum, hem Darüşşafaka'da hem milli takımda çalışmış olduğum Muhsin geldi. Yani o departmanı çok sağlam kurduk ve kadroda ciddi bir yeniliğe gittik. Geçen sene de yeni bir kadro kurmaya çalışmıştık. Fakat bütçemiz çok kısıtlıydı. Yani zaten bütçenin önemli bir bölümü, %60'ı gibi kapalı imzalı kontratlar vardı. Biz kalan bölümle yapabileceğimiz en iyi kadroyu kurmaya çalışmıştık. Şimdi artık böyle bir limit yok. Bütçemiz daha ferah, imzalı garanti kontrat olmadığı için daha rahat hareket ettik ve istediğimize daha yakın bir kadro kuruyoruz. Bu kadroyu da yakında zannediyorum Temmuz ayından itibaren taraftarlarımıza duyurmaya başlayacağız.
O zaman bir sonraki soruma geçiyorum. Hazır kadro yapılanması ve yeni transferler demişken öncelikle ben James Palmer'ın bu seneki gelişimine dikkat çekmek istiyorum. Türk Telekom'dan geldiğinde gözler birazcık üzerindeydi. Çünkü kendisinden istenilen performansı çok fazla yansıtamamıştı Türk Telekom'da. Ama Galatasaray'da sizle birlikte gerçekten çok gelişim gösterdi ve şu anda bir sürü EuroLeague takımının radarında. Sizce Palmer'ın oyun içi gelişimi hakkında neler söylemek istiyorsunuz genel olarak?
Evet, bence de orada çünkü ikinci skorer, hatta üçüncü skorer gibiydi. Yan oyuncuydu. Biz ona <coughs> inandık ve ana rolü verdik. Aslında o da bunu aldı. Yani Otis var takımda, David Efianayi bir önceki sene Türkiye Ligi MVP'si, en skorer oyuncusu.
Evet, kesinlikle.
James çok çalıştı, hak ederek bu rolü aldı. Buğra vardı takımda, Will Cummings vardı yani ve ana skorer durumuna geldi. Hem şut yüzdelerini çok yukarıya çekti. Özellikle üçlük atış yüzdesini çok yukarıya çekti. Sadece free throw yüzdesi geçen yılın biraz üzerinde, Telekom sezonunun biraz üzerinde ama %60'ın altında kaldı. Bence onu da bu sene %70'in üzerine çıkartacak ve oyununu komple geliştirecek. Fakat onun da sezon sonu diğer oyuncular gibi savunma performansında bazı defekler oldu. Biz onu konuştuk kendisiyle. Eğer daha yukarıları hedefliyorsa, Galatasaray'la beraber bir sonraki sene Avrupa'nın en üst liginde olmak istiyorsa veya farklı bir takıma transfer olup Euroleague veya NBA Avrupa gibi Avrupa'nın en üst ligi neresi olacak? Orada yer almak istiyorsa savunmasını da bence bir kademe yükseltmesi lazım.
Doğru.
Bununla ilgili de çok istekli ve hevesli. Onunla bu sene de çalışacağımız için çok memnunum.
O zaman Galatasaray bazlı son sorumu soruyorum. Biliyorsunuz az önce zaten bahsettik. Muhsin Yaşar Türk pivot transferi gerçekleşti.
Hı hı.
Bana göre bu sezonun kendisine en çok geliştiren, en iyi geliştiren oyuncusuydu.
Hı hı.
Sizce Muhsin'in bu gelişimi Karşıyaka'da aldığı ekstra süreler mi oldu? Yoksa başka bir etken var mı sizce?
Bence Muhsin <clears throat> Tofaş'tan itibaren, oradan altyapı A takıma çıkmasından itibaren kendini geliştiren, her sezon üzerine koyan bir oyuncu. Bazen fırsat doğması gerekiyor. Yani yeteneklerini sergileyebilmen için, becerilerini sergileyebilmen için bazı fırsatların doğması gerekiyor. Önce Darüşşafaka'da biz ona o fırsatı ver. Aslında Antep'te de vardı bu fırsat. Tofaş'ta zaten o prospekt oyuncu olduğunu, bir potansiyel bir ana oyuncu, center olduğunu göstermişti.
Evet.
Antep'te de bu fırsat vardı ama o sezon iyi gitmedi Antep'in çeşitli sebeplerden yılı. Bütün oyuncular için negatif bir durum oluştu.
Kadroda o sene iyiydi bayağı.
Evet.
İyiydi kadro.
Sonra biz ona Darüşşafaka'da bu fırsatı verdik. David McCormick'le beraber o pozisyonu çok iyi oynadı. Bence daha da iyi istatistikler yapabilirdi. Fakat çok iyi footwork'e sahip Muhsin. Pota altında çok iyi kullanıyor.
Kesinlikle.
Bak hakemlerimiz Muhsin'e alışamadı. Bir sürü Muhsin'in legal sayısı pozisyonu maalesef sene içerisinde hatalı yürüme olarak kesildi o sene. Hepsi, bütün pozisyonlar gözümün önünde.
Özellikle o floaterlara giriş.
Evet.
Onlar kesinlikle.
Ve bence hakem arkadaşlarımız da abilerimiz de kendilerini değerlendirince bunun farkına vardılar ve Muhsin'i daha doğru değerlendirmeye başladılar. Karşıyaka'daki finansal problemlerde ikinci, üçüncü fırsat oldu Muhsin için ve bu sene o hak ettiği pozisyona.
Kesinlikle. Parladı.
Sertaç'ta da mesela Efes'te bu tip bir çıkış olmuştu. Önce Tibor'un sakatlığı, sonra Dunston'ın sakatlığı. Sertaç o bulduğu süreleri çok iyi kullanıp kendini başka bir seviyeye taşımıştı. Muhsin de bunu becerdi. Bence bu sene bizim için çok büyük bir güç olacak.
Bence Muhsin'in de yolu açık ve Galatasaray'da gerçekten çok güzel bir performans sergileyeceğini düşünüyorum. O zaman artık Galatasaray'dan birazcık daha çıkıp Galatasaray'ın gelecek proje ve gelecek planlarına değinmek istiyorum.
Hı hı.
Biliyorsunuz NBA Europe kurulma aşamasında ve biz de zaten NBA Europe ve FIBA'nın Galatasaray eğer böyle bir lig oluşursa Galatasaray'ı içinde istediklerini biliyoruz.
Evet.
Sizce bu lig Avrupa'ya nasıl uyum sağlar ve Galatasaray açısından etkileri ne olur?
Ben şöyle düşünüyorum. Yani bütün ipuçları da onu işaret ediyor. Ya 2026 ya 2027 ya 2027-2028 sezonunda bu yeni kurulacak lig Avrupa'nın en kuvvetli ligi olacak.
2026-27.
Buraya Euroleague takımlarından da dahil olacak. Mevcut Şampiyonlar Ligi takımlarından da buraya yükselen olacak. Ve daha Adil bir lig olacak. Yani kendi lokal ligini kazandın, aynı futbolda olduğu gibi lokal ligini kazandın.
Bence de.
Oradan Şampiyonlar Ligi'ne yükseleceksin. Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olursan oradan NBA Avrupa'ya yükseleceksin. Bu sistem çok daha verimli olacak, daha adil olacak. Ayrıca finansal getirilerinin de çok daha iyi olacağını biliyoruz. NBA yetkilileri çok yakın bir zamanda açıklayacaktır. Bizlerle bunu <coughs> paylaştılar. Daha detaylı bilgiyi de yöneticimiz Can Natan zannediyorum önümüzdeki haftalarda basınla paylaşacak. Ve Avrupa'da bu ligde yer alacak takımlar için çok ciddi avantajlar doğacak. Hem taraftar kitlesine hitap eden hem de daha iyi kadro kurmalarına imkan verecek, mali şartları arttıracak çok ciddi avantajlar olacak.
<coughs> Alerji var, kusura bakmayın.
Bende de var, hiç önemli değil.
Ve son soruma geçiyorum. Bu sene Galatasaray tekrardan BCL sahnesinde boy gösterecek.
Hı hı. Evet. Bu yıl çok daha kuvvetli bir lig bizi bekliyor.
Ama bu sene evet, doğru tahmin ettiniz.
Hı hı.
Zaten sorum da buna yönelik.
Hı hı.
Biliyorsunuz Euroleague'den Alba Berlin şu anda Şampiyonlar Ligi'nde ve Euro Cup'tan da Juventud Badalona, Gran Canaria gibi Avrupa sahnesini çok iyi bilen, çok tecrübeli takımlar da BCL'de boy gösterecek.
Evet. Evet. Hı hı.
Sizce Euro Cup kan kaybetti mi?
Hı hı.
Ve bu sene BCL ve Euro Cup hakkındaki analizlerinizi alabilir miyim?
Yani bunu aşikar zaten Euro Cup'ın kaybettiği, kan kaybetti. Son zaten 2-3 sezonda özellikle top 16, iki grubunda, iki liginde top 16 takımlarını karşılaştırırsan Şampiyonlar Ligi'nde çok daha sert bir rekabet olduğu aşikar. Hani Euro Cup'ta Euro Lig'e çıkmak üzere kurulmuş çok ciddi birkaç takım oluyor.
Kesinlikle.
Bu sene Hapoel gibi, Beşiktaş gibi bu örnekleri verebiliriz. Valencia gibi. Ama takım sayısı ilk 16 takıma baktığın zaman Şampiyonlar Ligi'ndeki yani o tepedeki ilk 4 takımla o 16'nın 13, 14, 15. takımı arasındaki kuvvet farkı çok fazla değil. Euro Cup'ta çok ciddi bir fark var. <coughs> Bir anda çok kuvvetli takımlardan çok zayıf takımlara geliyor. Bu sene bu fark daha da açılıyor açıkçası. Bizi çok zor bir lig bekliyor. Zaten geçen yılki Alba Berlin'de sen Şampiyonlar Ligi'nde oynatsaydın aynı kadroyu yani Final Four yapar yapamaz kesin bir şey söyleyemezdik. Yani çok iyi bir rekabet var.
Kesinlikle.
Malaga, Tenerife, Galatasaray, Rytas, bizim elediğimiz Rytas, elediğimiz Nürnberg takımları çok ciddi takımlardı. Kadro olarak, potansiyel olarak, oyun kalitesi olarak. Yani bu sene bizi daha da zor lig bir lig bekliyor ama biz de daha iyi bir kadro kuruyoruz. Ve buna hazır olacağız.
Rytas zaten Litvanya Ligi'ni, kendi domestik ligini domine eden ve hatta bu sene son saniyede kaybeden bir takım zaten.
Litvanya tabii. Alba çeyrek finalde elendi Almanya'da.
Evet.
Yani Euroleague takımı. Yani Şampiyonlar Ligi takımlarının kendi liglerinde Malaga'nın, Tenerife'nin performansları ortada zaten yıllardır. Bu sene de bizi çok, çok daha sert, zor bir lig bekliyor ama hazır olacağız.
<coughs> Kusura bakmayın. <laughs> Vallahi bu polen beni çok tutuyor.
Hı hı.
Arkadaşlar çok güzel bir röportaj oldu. Bu röportajı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ama Yakup Hocam sizlere çok teşekkür etmek istiyorum.
Hı.
Kanalımın konu olduğunuz için ve bana bu röportajı verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim davet ettiğin için. Şimdi basketbol oynamaya devam ederiz.
Evet, bu röportajdan sonra tabii ki Yakup Hocam'ın da dediği gibi basketbol oynamaya birlikte devam ederiz.
Röportajdan sonra.
Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.